Dedikodu gerçekten baldan tatlı mı? Başkalarının konuşulduğu sofralarda oturmayın. Gün gelir sizi de konuşurlar. Yahudi takvimindeki kutsal bayramların içerdiği kutsal günlerden geçtik. Geçtiğimiz cuma günü ise Sukot Bayramı ile Şabat gününün aynı güne geldiği, Kral Salomon'un yazdığına inandığımız, materyal hayatın anlamsızlığını tartıştığımız ve Yahudiliğin kitabı olan Tevrat'ın emirleri doğrultusunda yaşamanın hayatımıza getirdiği anlamı konuştuğumuz Kohelet'in okunduğu Kol Homeet idi. En sonuncusu ise Yahudi inancının merkezi bir direği olan Tevrat'ın okuma döngüsünün tamamladığı Simhat Torah. beş bin yedi yüz seksen üç İbrani tarihiyle kutladığımız yeni yıl ve hemen arkasından gelen Yom Kipur, kefaret günü olan af dileme günümüz ile hepimiz önümüzdeki yılın yaşam sayfasında yazılı olmak için dua ederken bir yandan da geçtiğimiz yılı gözden geçirerek kendimize ait manevi anlamdaki davranışlarımızın muhasebesini yaptık. Birbirimizi kırdıysak birbirimizden özür diledik. Ve rahatsız olduğumuz herhangi bir davranışta bulunduysak o davranışımızın üzerinde düşündük belki. Kısaca her kişi kendi içinde bir hesaplaşma yaşadı. Tüm dünyadaki Yahudi cemaatleri Yahudi takvimini bilir ve takip eder. Amacım burada Yahudi takviminden bahsetmek değil. Amacım Yahudi kökenli kişiler için çok önem taşıyan, geçtiğimiz günlerden on sekiz Ekim'e kadar geçen sürede bu kutsal bayramları kutlar iken ruhani olarak bu bayramlar bize neler düşündürdüğü azıcık irdelemek. Eylül ayında Roşana ile başlayan bu kutsal günlerde geleneksel lezzetli yemekler pişirdik, sofralarımızı donattık, evlerimizi daha özenle temizledik ve çiçeklerle bezedik. Peki iç dünyamızda nasıl bir temizlik yaptık acaba? Gerçekten iç dünyamızda yaptığımız temizlik ve hesaplaşma yeterli mi? Kefaret günü nehir kıyısına gidip sembolik olarak nehre taş atarak günahlarımızdan arınma seremonisini gerçekleştirirken etrafımın sonbaharın renkleriyle bezenmiş ağaçlarının yapraklarının hafif esintiyle çıkardığı uhrevi sesler, bulutların ve batmakta olan günün Nehrin üzerinde yarattığı doğanın mucizesi şekillere bakarken yaşadığım ve aldığım her nefes için şükrettim. Nehrin durgun sularına attığım, günahlarımı temsil eden taşların suda halka halka haleler yaparak suyun içinde kaybolmasını seyrettim. Ve bir birey olarak iki bin yirmi iki yılını kendi açımdan gözden geçirdim. Hatalarımı, egolarımı, insan ilişkilerime bakarken kendimi daha farkında olmaya ve ilişkilerimde daha hassas olmaya, kalp kırmamaya ve terazimi her zaman adaletli kullanmaya söz verip ağaçların arasındaki dar patikadan eve dönerken tüm dinlerde ve felsefelerde yazan ve yapılmaması için uyarıldığımız bir kural geldi aklıma. İbranice'de Yaşar Hara dediğimiz, İslamiyet'te ise gıybet olarak adlandırılan, tüm semavi dinlerde insanların yapmamaları gereken bir eylem olarak adlandırılan, Türkçemize ise dedikodu baldan e, tatlıdır diye yerleşmiş olan eylemi düşündüm. İlk evliliğinde, evliliğimde kayınvalidem, nurlarda yatsın kendisini çok severdim. Çela asla kimse için konuşmaz ve sevmez konuşmayı diye pek bir övünürdü benimle. O zamanlar yirmili yaşlarda olan ben, neden bunun bu kadar önemli olup dile geldiğini kavrayamamıştım. Çünkü kendimi bildim bileli başkalarının konuşulduğu toplantılardan baş ağrısıyla ayrıldığımı ve zaman içinde gittikçe o gruplarla ilişkimi kestiğimdi. Dedikodu, gıybet veya yaşarhara, İyi niyetle dahi olsa kişilere çok zarar veren ve o kişilerin özel alanlarına girilen bir eylem. Nasıl ki kimsenin evine izin almadan giremez isek, kimsenin hayatına da hiçbirimizin girmeye hakkımız yok. Ve tüm dinlerde günah olarak kabul edilen bir eylem dedikodu. Bazı toplumlarda dedikodu, yani diğer insanların hayatını konuşmak, didiklemek, yorum yapmak, sosyal hayatın olağan bir parçası haline gelmiş, normal karşılanan bir olgu iken, bazı toplumlarda ise kabul edilemez, ayıplı bir eylem, bir tabu olarak kabul ediliyor. Kanada'da birbirinden farklı iki bölgede yaşarken gözlemlediğim insanların burada sadece kendi yaşantıları ile ilgilenerek, literatürlerine dedikodu kelimesini sokmayarak günlerini okuma, çalışma, spor ve sanat ile doldurdukları. Hepimize üretken ve sevgili dolu günler ve insan ilişkileri dileğiyle. Masvil'den sevgiler.